Ben İsmail Tan Aysız. 30 yaşında bir Down sendromluyum. Kendimi bugün için hazırladım. 30 yıl emek verdim. Eksik değil. Bir kromozom fazlayım sizlerden. Ben de aynı güneşe bakıp aynı şeyleri gülüyorum sizlerle. Ve aynı oksijeni soluyorum sizlerle. Radyo programı ve orkestra şefliği yaptım. Şimdi Downtown Event Cafe'nin Halkla İlişkiler Müdürüyüm. Evet, Down sendromluyum. Sizlerden farklıyım. İnsan yıldızlara dokunmak isterse dokunabilir. Hatta yıldız bile olabilir. Kabul edin. Hayatta bende var. Bugün 3 Aralık. Dünya Engelliler Günü. Engelli değiliz. Sadece farklı.